Buddham Saranam Gacchami. Dhammam Saranam Gacchami.
Yıl bin dokuz yüz doksan üç Kasım ayı. Bu olay Toros Dağları'nda gerçekleşmiştir. Ali, Hasan, Veli ve Mehmet adında dört arkadaş avlanmak için Toros Dağları'na yürüyerek çıkarlar. Her birinde çifte veya tek diye adlandırdığımız tüfek bulunmaktadır. Tabi o yıllarda günümüzdeki gibi gelişmiş pompalı tarzı tüfekler az bulunmaktadır ve fiyatları ciddi anlamda pahalıdır. Bu nedenle köyün ileri gelenlerinde bu tarz silahlar bulunmaktaydı. O zamanlarda amcam ve üç arkadaşı av için Toros Dağları'nın eteklerini seçmişlerdir. Sabah kuşluk vakti yola çıkarlar. Tabi yol uzundur ve yanlarına erzak, köylüler arasında azık olarak adlandırdığımız yolluk alırlar. Ortalama öğle saatlerine doğru varmak istedikleri bölgeye adım atarlar. Tabi herkes yorgun ve açtır. Bu nedenle oluk diye adlandırılan bölgede yemek yemeye karar verirler. Burada güzel bir şekilde karınlarını doyurduktan sonra güneş gören yerlere uzanırlar ve biraz dinlenmek ve gözlerini dinlendirmek amaçlı her biri derin bir uykuya dalmıştır. Av gece başlayacak olup günübirlik yola geri koyulacaklardır. Akşam saatlerine doğru hafif bir soğuk etkisiyle herkes uyanmıştır ve akşam yemeğini yerler. Daha sonrasında halk arasında dağ keçisi, köylüler arasında ise geyik olarak adlandırılan bir hayvanı avlamak istemektedirler. Yemek sonrasında her biri sigara yakıp kendilerince bir plan çizerler. Yaptıkları plan sonrasında belli bir saat sonra oluğun yanında buluşmaya karar verirler. Tabi o zamanlarda cep telefonu nerede? Herkes saatini birbirine eşit bir şekilde ayarlamıştır ve eşit hizalarda aynı güzergaha doğru yola koyulmuşlardır. Aradan bir saat geçmiştir ve amcam birkaç el silah sesi duyar. Tabi bu sesin duyulması ile heyecan doruktadır ve arkadaşlarından bir tanesinin dağ keçisini vurduğunu düşünerekten silah sesinin olduğu yöne doğru yola koyulur. Sesin geldiği bölgeye vardığı zaman gerçekten de yerde yatan bir hayvan görmüştür. İlk başta çok heyecanlanmış olsa da arkadaşı onun yaban domuzu olduğunu dile getirmiştir. Tabi amcam hüsrana uğramış bir şekilde kendi bölgesine doğru geri gider.
Herkes av peşindedir. Ortalama otuz veya kırk beş dakika gibi bir süre daha geçmiştir ki yine tüfek sesleri dağa inletir. Bu kez amcam sesin geldiği bölgeye gitmez. Eğer yine domuz ise boşuna kendimi yormuş olacağım der. Gerçekten de haklı çıkmıştır. Tabi bunu daha sonra öğrenecektir. Aradan bir hayli zaman geçer ve amcamın önünden sesler gelmektedir. Sesin geldiği yöne doğru sessiz ve emin adımlarla yaklaşır ve kendisinden yirmi metre ileride bir hayvan görür. Birkaç el hayvana ateş eder ve hayvan yere yığılmıştır. Hayvana doğru yaklaşır. Lakin kendisi de bir yaban domuzu avlamıştır. Aradan on dakika sonra arkadaşlarından iki tanesi yanına gelir. Amcamın ne vurduğunu merak ettikleri için güzergahı bozmuşlardır. Domuz olduğunu öğrenen arkadaşları yola tekrar koyulur. Herkes kendi güzergahında ilerler. Tekrar aradan üç saat gibi bir süre geçmiştir. Amcam birkaç el silah sesi duyar ve sessiz bir şekilde beklemeye geçer. O esnada arkadaşlarından bir tanesi koşun, yetişin, geyik vurdum der. Tabi o gecenin sessiz karanlığında dağın eteklerinde ses her yere yankılanmıştır. Ve tüm arkadaşları silah sesinin geldiği yöne doğru koşarlar. Gittikleri zaman gerçekten de dağ keçisinin cansız bedenini görürler. Ve herkesi bir sevinç kaplar. Keçilerin ortalığa çıktığını ve iki saat daha şanslarını denemek istediklerini birbirlerine dile getirirler. Bu duruma kimse hayır demez ve vurmuş oldukları mevcut dağ keçisini müsait bir yere bırakırlar ve tekrar av peşine düşerler. Aradan bir saat geçmiştir ve birkaç el silah sesi gelir. Amcam yine çıt çıkartmadan bekler. Lakin herhangi bir yardım çağrısı olmadığı için güzergahına devam etmeyi tercih eder. Biraz ileri vardığı zaman yine çam ağaçlarının arasında kıpırdayan bir hayvan görmüştür ve iki el ateş ettikten sonra hayvanın yere yığıldığını görür. Hemen yanına gider ve bir dağ keçisi vurmuştur. Sevinç ve heyecan ile arkadaşlarına seslenir. Arkadaşları on dakika içerisinde amcamın yanına gelmişlerdir. Herkes tekrar bir sevinç ve heyecan ile nutuk atar. İkinci yaban keçisini de aldıkları için ve bir hayli yorgun düştükleri için köye geri dönme kararı almışlardır. Dört kişi iki adet keçiyi sırayla taşıyarak yola koyulurlar. Dağın eteklerinde aşağıya doğru süzülürlerken amcamın arkadaşlarından birisi olan Veli büyük tuvaletinin geldiğini dile getirir. Herkes o yorgunluk ile biz keçiyi alalım, sen tuvaletini yaptıktan sonra bize yetişirsin der.
Tabi Veli abi bu durumu onaylar. Amcam, Hasan ve Mehmet abi yola koyulmuşlardır. Aradan bir hayli zaman geçmiştir ve Veli abi bunların yanına gelmemiştir. Tabi samimi oldukları için Veli abinin onları etkini onlardan önce köye gittiğini ve evinde olduğunu düşünürler. Bu nedenle keçileri Hasan abi almıştır ve herkes evine dağılmıştır. Öğlene doğru Veli abinin eşi amcamın kapısını çalar ve kapıyı yengem açar. Amcamı sorar. Yengem de amcamın uyuduğunu, sabahın erken saatlerinde eve geldiğini dile getirir. Lakin Veli abinin eşi Veli abinin halen eve gelmediğini, meraktan deli olacağını söylemiştir. Yengem bir hışımla amcamı uyandırır ve durumu amcama izah eder. Tabi amcam Veli abinin bazı davranışlarını bildiği için gelir gelir evine gitsen o der. Veli abinin eşi de evine döner. Akşam olmuştur ve kapı tekrar çalar. Gelen kişi Veli abinin eşidir. Halen eve gelmediğini, artık bir şeyler yapmaları gerektiğini dile getirmiştir. Tabi bu durum sonrasında amcam da kıl olmuştur ve acaba başına bir şey mi geldi diyerek meraklanmıştır. Hemen oğlunu Hasan ve Mehmet abinin evine gönderir ve durumu onlara anlatmasını, onların hemen amcamın evine gelerek Veli abiyi aramalarını gerektiğini dile getirirler. Kuzen gider durumu anlatır ve bir saat içerisinde herkes evde toplanır. Ortak bir karar vermek zorundadırlar. Verdikleri karar amcam, Mehmet ve Hasan abi birlikte en son Veli abiyi gördükleri yere gitmektir. Bu planı hayata geçirirler ve o bölgeye tüfeklerle birlikte giderler. Yaklaşık dört saat sonra bölgeye vardıkları zaman Veli abiyi bulamazlar. Etrafa dikkatlice bakarlar ama nafile. Sabaha kadar ararlar. Veli abi ortada yoktur. Bu durum söz konusu olunca köye geri dönerler. Tabi diğer amcam ise köyün muhtarıdır ve durumu ona izah edip bir arama ekibi oluşturulmasına karar verirler. Muhtar olan amcam azalar dahil olmak üzere kim var kim yok ahaliyi toplamıştır ve Veli abiyi aramaya yola çıkarlar. İlk olarak tuvaletini yapacağı bölgeye varırlar. Herkes yedişerli ve sekizerli gruplar halinde Veli abiyi ararlar. Lakin bulamazlar. Akşama doğru köye yakın bir mağarada Veli abi bulunur. Veli abi gördüğü herkese yaklaşmayın bana diye saldırır. Taş veya sopa atarken işin ilginç yanı bir yandan da dua okumaya çalışmaktadır. Fakat dili dönmemektedir. Kimse onu o mağaradan dışarı çıkartamaz. En son çare olarak aile fertlerinden birisini olay mahalline getirmektedir.
Veli abinin iki oğlu ve iki kızı vardır. Hiçbirisi de köyde yaşamamaktadırlar. Son çare eşini getirirler ve Veli abi sadece eşini yanına kabul eder. Daha sonra eşini ile birlikte köylü Veli abiyi kalın bir ip ile bağlarlar ve evine getirirler. Gece sabaha kadar köylüler onu yalnız bırakmazlar. Zaten Veli abi de kendinde değildir ve sürekli gördüğü kişilere bırakın peşimi diyerekten bağırmaktadır. Sabah olduğunda imam gelir ve okur, üfler ama nafile. Artık doktora gitmeyi denerler. Fakat o da nafile. Veli abiyi son çare olarak zincirli bir şekilde bağlarlar. Olay müftüye kadar gitmiştir ve müftü özel bir imam çağıracağını dile getirir. Aradan dört veya beş gün geçmiştir ki müftü ile beraber bir heyet gelir. Bu heyetin hepsinin başında takke, ellerinde Kur'an vardır. Veli abiyi görmek isterler. Veli abinin yanına girmeden önce hepsi abdest alır ve birkaç sure okurlar. Veli abinin odasına girerken besmele çekerler ve Veli abi gelenleri görünce melekler geldi diye sevinir. Daha sonra hocalardan bir tanesi durumu anlatmasını ister. Veli abinin ağzından çıkan kelimeler aynen şöyledir. Av sonrasında köye dönerken tuvaletim geldi ve arkadaşlara durumu izah ettim. Ortak bir karar aldık ve onlar yola devam etti. Ben de onlara yetişeceğimi bildiğim için yavaş yavaş tuvaletimi yaptım. Arkadaşlar gözden kaybolduktan sonra dört beş dakika geçmeden iki tane karanlık gölge gördüm ve bir anda bana saldırmaya başladılar. O esnada bayılmışım. Daha sonra gözlerimi açtım ve bir mağarada olduğumu fark ettim. Lakin o mağara neresiydi bilemedim. Mağaranın girişinde gölgeler yan yana oturmuş hiç konuşmadan beni izliyorlardı. Ben de çok korkuyordum ve hiç ses etmedim. Belli bir süre geçtikten sonra dayanamadım ve siz kimsiniz diye sorduğum zaman gömleğinin cebindeki ekmek kırıntılarını at ve sana kim olduğumuzu söyleyelim dediler. Tam dediklerini yapacaktım ki şeytani bir varlık olduğunu fark ettim. Cebimde bulunan kırıntılardan ötürü aşırı derecede yanıma gelemiyorlardı. Ara sıra yanıma yaklaşıyorlar ve uzun kesici tırnakları ile vuruyorlardı. Bir tanesinin yüzünü gördüm ve korkudan kasıldım. Gözleri çok büyüktü ve yeşil renkteydi. Gözlerinin büyüklüğünü hesaplamak isterseniz açık bir ağız düşünün. İşte o boyuttaydı. Daha sonra dua okumaya çalışıyordum. Her niyet etmemde bana saldırmaya çalışıyorlardı. Uzun bir süre sonra eşimi gördüm ve eve geldim.
Siz gelene kadar da sürekli o gölgeler evin dışında beni bekliyorlardı. Köylüleri görebiliyordum. Lakin onların yanına korkudan gidemiyordum. Çünkü o iki gölge beni tehdit ediyordu. Bunu anlatamadım. Sizlerin geldiğini gören gölgeler bir anda kapının dibine yanaştılar ve sizleri odama almamak için ellerinden geleni yapacaklarını dile getirdiler. Lakin sizlerin abdest aldığınızı ve dua ettiğini gördükleri zaman korkup kaçtılar. Yalvarırım, bana yardım edin. Bunu duyan heyet şaşkınlık içinde Veli abiyi dinledikten sonra ortak bir karar alır ve küçük bir kağıda yedi sayfa dua yazarlar ve bunu boynundan çıkarmaması gerektiğini dile getirirler. Tabi Veli abi bunu koşulsuz şartsız kabul eder. Ondan sonra o gölgeleri birkaç kez gördüğünü, halen peşinde olduklarını bilmektedir. Bunu nasıl anladığını sorduğumuz zaman ise muskayı birkaç kez çıkarttım ve hemen ileriden yanıma doğru koşar bir vaziyette geldiklerini gördüm demiştir.